Diyarbakırlı Şehmuz kardeşimin motoru hazır. Yarın muayenesi var. Tam bir bayram şekeri. Şehmuz, motorun toplandı bir haftada. Tam bir hafta. Çamurluk Mustafa Koç'un çamurluğu çok güzel. Kalın, bacakları da kalın. Nikelajı da güzel, bacakları da güzel. Önceden böyle değildi. Önceden inceydi bu bacaklar. Şu anda hem sacı kalın hem şekli güzel, nikelajı güzel.